Binbir zorluklarla yetişen hekimlerimizi ne yazık ki kaybediyoruz. Dün de Samsun'da bir hekimimiz intihar ederek yaşamına son verdi. Geride üç çocuğunu bıraktı. Hastalarını bıraktı, hasta yakınlarını bıraktı. Hekimimizin gerçekten, ben sağlık muhabiri olarak Samsun Tabip Odası Başkanımızla konuştum. Sağlık muhabiri olarak hem başsağlığı dilemek hem de hekimimizin intihar sebebini öğrenmek için Samsun Tabip Odası Başkanı Sema Hanım'la konuştum. Hekimimizin bazı ailevi sorunları olduğunu söyledi. Hekimler hayatla ölüm arasındaki çizgide hastalarının hayatta kalması için mücadele ediyorlar. Aslında baskı üzerlerinde var. Bazı hekimlerin üzerinde mobbing var. Çalışma şartları çok ağır. Bunların hepsinin bir araya gelince intihara sürüklenmesine zemin hazırlayabildiğini söyledi Tabip Odası Başkanımız. Lütfen hekimlerimizi, sağlık çalışanlarımızı, asistanlarımızı bu cendereden kurtaralım. Sağlıklı nesiller için buna ihtiyacımız